Oğlum hızlı ol, uzay kulemizin yeraltı evini yapmamız gerekiyor. Tsunami gelecek.
Tsunami mi gelecek, ne yapacağız mama?
Oğlum sakin ol. Bak orada malzemelerimiz var. Buradaki malzemeler sayesinde uzay kulemizin altına yeraltı evi yapabileceğiz.
Hadi sene mama, o zaman yapalım.
Tamamdır, yapalım. Aha malzeme sandığı. Ana görüyorsunuz. Burada malzemeler var. Şimdi kulemizi ilk öncelikle geliştirmemiz gerekiyor. Görüyorsunuz burada elmas, katman kayası, obsidyen ve demir bloğu var. Oğlum ben ilk öncelikle kule geliştireceğim. Daha sonrasında yerin altını kazacağız. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz.
Ben yerin altını kazmaya başlayayım mama.
Tamam o zaman sen yerin altını kazmaya başla. Ben de görüyorsunuz bu uzay kulemizi hemen güvenli hale getireyim. İlk öncelikle elmas yapacağım. Görüyorsunuz burası şu anda elmas oldu. Hatta şu tahta kısmı da ne yapsak ki, katman kayası yapacağım orayı da izleyin şimdi. Şöyle yazdım. Aha da katman kayası oldu. Taşı ne yapsak ki?
Demir yapma mı taşı?
Tamamdır, taşı demir yapıyorum o zaman. Ana, taşı şimdi demir yapacağım, görüyorsunuz. Vallahi taşımız da demir oldu. Oğlum efsane oldu la.
Süper olmuş mama, kulemiz artık daha güvenli.
Aynen öyle, kulemiz artık daha güvenli. Şimdi de yerin altını yapacağım oğlum, dur sakin ol. Ana sen ne yapmışsın da buralara? Hep buraları kırmışsın yanlışlıkla. Dur oğlum dur, böyle yapmayacaksın. Dur bir saniye. Hemen sandığımdan görüyorsunuz küreğimi aldım. Küçük zombi acayip acayip değişik yerleri kırmış çünkü. Tamamdır. Bu kadar derinlik yeter. Oğlum bak sen orada kal. Ben bunları kırıyorum, tamam mı?
Mama ben de sana yardım etmek istiyorum.
Oğlum senin yardım edeceğin bir şey yok ki burada. Dur hele bir saniye. Ana buraları kaç kırdım bilmiyorum la. Dur şöyle kafama göre kırıyorum da. Kaç oldu şimdi? 1, 2, 3. Tamam. Oğlum yavaş kır.
Mama ben buraları kırıyorum valla.
Oğlum sen deli misin? Oraları kırma, bekle bir saniye. Tamam. Bu kadar herhalde kırdığımız yeterli, görüyorsunuz. Bayağı bir kırdık.
Mama ben Yapıyorum.
Tamamdır, sen yukarıyı yap. Ana ben bu taşı nasıl kıracağım la? Ana kırılmıyor la bu. Heh, kırmayı başardım valla, bu taş bayağı bir işimi uzun sürdürdü. Ana şuraya bir tane toprak koyayım. İyi güzel. Şimdi şuraları şöyle kıracağım. Gördüğünüz üzere buraları kırmayı başardım. Tarladan birazcık su damlatsa da olsun, yine de başarılı buldum burayı. Şimdi de ben burayı ne yapacağım biliyorsunuz mu? Cam yapacağım. Elimde görüyorsunuz cam var. Ana oğlum sen yukarı yapıyor mu?
Yapıyorum ya mama, görmüyor musun?
Görüyorum oğlum, görüyorum, sen yapmaya devam et. Ben de buraya camlarımı koyacağım. Ana tsunami vallahi gelmek üzere. Hızlı olmamız gerekiyor. Ana yanlışlıkla koydum, şunu kırayım şöyle. Heh, kırdım valla. Şunları da hızlı hızlı koyalım hemen. Tüm camlarımızı yerleştirmeyi başardım. Görüyorsunuz valla artık yeraltı evimizin camları var valla artık. Oğlum ne yapacağız şimdi?
Mama ben buraları obsidyen yapıyorum.
Obsidyen mi yapıyorsun? Ana sen buraları obsidyen yapmaya devam et. Çok güzel yapmışım burayı, katman kayası olmuş, güzel fikir. Ana ben şimdi burayı ne yapsam ki? Heh, şu yukarıya bir giriş yapacağım. Görüyorsunuz buradan direkt düşeriz. Ana burayı da elmas yapacağım la. Ana şu kapıyı kıracağım şöyle. Heh, kapımız kırıldı. Ana yanlışlıkla koydum bunu, kazmam nerede? Kazmam galiba sandığımda olması gerekiyor. Görüyorsunuz buradaymış valla, unutmuşuz burada. Hemen şunu şöyle kırdım. Şöyle girişimiz olsun. Şurası aşağı iniş noktamız. Oğlum merdiven var mı sende?
Var mı istiyor mu?
İstiyorum oğlum, versene.
Almamı istediğim merdiven olsun.
Ana sen oğlum merdiveni. Abo merdivenimiz de oldu görüyorsunuz. Ana şimdi ne yapacağım la ben buraya? He, buraya merdiven koyacaktım. Hemen şu merdivenleri koydum.
Mama tsunami gelecek, hızlı olsana.
Oğlum ben ne yapıyorum? Oyun mu oynuyorum sanki? Yapmaya çalışıyorum ya işte. Ana biz galiba bir şey unuttuk. Buralara elmas yapacaktım, onu unuttum. Oğlum sen yukarıyı bitirmeye çalış. Ben buralara elmas yapacağım.
Hızlı ol mama, hızlı.
Tamam oğlum, elimden geleni yapıyorum işte. Hemen şuralara elmas yapmam gerek.
Görüyorsunuz şu anda her yeri elmas yapmayı başardım. Vallahi efsane oldu. Çok da korunaklı oldu. Oğlum sen yukarıyı bitirdin mi bakayım?
Bitirmeye çalışıyorum ama görmüyor musun?
Ana sen burayı ne yapıyorsun la? Ana burası yoksa tsunami'ye karşı korunabileceğimiz bir sığınak mı?
Mama yeraltı evimize su gelirse diye ben buraya küçük bir oda yapıyorum.
Güzel bakalım, iyi düşünmüşsün oğlum ama biz bu odaya nereden gireceğiz? Ana tabii ki de buradan gireceğiz ama katman kayası nasıl kıracağız la?
Mama benim özel kazmam var, kırayım mı onunla?
Ana senin özel kazman mı var? Ana kır bakayım.
Hazır mısınız?
Hazırız, kır bakalım. Ana ne yapıyorsun la?
Kıydım işte mama, bak özel kazmanın gücü.
Oğlum benim bile öyle kazmam yok la. Ana şurada ben kırayım, tamam. Şimdi ben buraya kapı koyacağım. Sonuçta burada bir kapımızın olması gerekiyor. Şuraya da şöyle obsidyen yaparsak bence 10 numara 5 yıldız olur. Ana yanlışlıkla koydum, bunu kırmam gerek. Obsidyeni kırmayı başardım oğlum. Başka kapın var mı senin?
Vay mama, istiyor mu?
İstiyorum oğlum, versene kapı. Hey, tamamdır, bu kapı bana yeter. Şimdi şöyle girişe koydum. Görüyorsunuz. Artık kapımız var. Abo, uzay kule yeraltı evimiz acayip güvenli olmaya başladı. Oğlum sen buraları kapa. Ben de şuraya obsidyen koyacağım. Tamamdır. Süper oldu valla. Şimdi ise artık yeraltı evimizi dekor edek mi?
İdik mama, tsunami gelecek, hızlı olalım.
Hadi oğlum o zaman hızlı ola. Hemen şuradan sandığımızdan dekor eşyalarımızı alacağız. Şu boş eşyaları koyayım şöyle. Sandıktan bayağı bir eşya aldım görüyorsunuz. Şimdi bunlarla dekor yapacağız oğlum. Gel şimdi beni takip et. Ana şimdi odamıza ne koysak ki? Ben buraya bir tane yatak koyacağım şöyle ortaya. Çalar saatimiz olsun burada. Şöyle alet kutumuz. Odunu da buraya koyak.
Mama ben buraya tuvalet koydum. Kola makinesi, cips makinesi ve telefon.
Ne güzel oğlum vallahi her bir şey koymuşsun. Ben buraya bir de çadır koyacağım. Ana görüyorsunuz kamp çadırı. Burada da hayalet var. Burada da bir tane kazan var. Kazanı da buraya koydum. Ana bu ne? Geyik.
Mama o geyik canlı mı?
Yok oğlum ne canlısı bu, sadece bir oyuncak. Ana hiç canlı olur mu bu şimdi la? Ana ne diyorum la benim valla kafam karıştı. Şuraya saat koydum. Oğlum sen telefonları koy. Ne olur ne olmaz polisi ararız belki. Şimdi ne koysam? Kitaplık, koltuk.
Burada heykel var. Şurada da kıyafet dolabımız var. Tamam. Şimdi kitaplığı şuraya koyacağım.
Mama ben kıyafet dolabını buraya koydum.
Ne güzel, ben de onun yanına hemen şöyle gardırobumuzu koyayım. Onun da üstüne şöyle ayakkabımızı koyayım, görüyorsunuz. Süper oldu valla. Ana başka ne koysam? Koymadığımız ne var? Abo bir sürü koymadığım şey var galiba. Yok, çok da fazla bir şey kalmamış. Hemen şunları da koyayım şöyle. Ana sen akvaryum mu koyuyorsun?
Akvaryum kola makinesinin içine giriyor mama. <laughs>
Oğlum sen de o zaman şuraya koy, hatta ben senin yerine koyarım. Görüyorsunuz. Ana iki tane akvaryumumuz oldu.
Ama birisi telefonun içine sıkıştı.
O da orada kalsın oğlum, yapacak bir şey yok. Ana şuraya da şunu koydum. Şuraya da çalar saat. Ve son olarak buraya da televizyon. Süper olmadı mı oğlum?
Mükemmel oldu ama ben buraya yatak koyacağım.
Yatak mı koyacaksın? Ana o ne öyle? Yer yatağı. Oğlum şundan 2-3 tane koy, bir iki misafirimiz olur. Tamamdır. Görüyorsunuz şu anda iç dekorasyon bitti. Bence süper oldu. Oğlum gelen sesleri duyuyor musun?
Tsunami geliyor mama, ne yapacağız?
Bilmiyorum ki oğlum, vallahi tsunami geliyor. Bu tsunami'nin sesi. Allah, kaldık vallahi burada. Ne yapacağız?
Burada duracağız mama, yapacak bir şey yok.
Oğlum her zaman yapacak bir şey vardır. Burada kalalım. Oğlum şuraya baksana, tsunami geldi vallahi. Ana ne oluyor lan, ne yapacağız şimdi?
Mama tsunami her yeri bastı.
Oğlum beni iyi dinle. Bir şey yapmamız gerekiyor. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Ana kaldıklar burada. Oğlum gel gel dışarı çıkar. Ana o ne? Oğlum yukarıdan tsunami gelecek. Yukarıyı kapatmamız gerekiyor.
Hızlı olsana mama, koş oraya.
Oğlum ne koşması, merdivende tırmanıyor bana. Allah, tsunami burada. Oğlum gel buraya.
Mama yoruldum, sığınağa gir.
Girdim oğlum, girdim. Ana dışarıdaki tarlamız yok olmuş. Ana tarla gitti valla. Oğlum tsunami'den nasıl kurtulacağız?
Bilmiyorum ki mama, kaldık burada, polis amcalardan yardım isteyek.
Gel oğlum gel, takip et. Polis amcaları arayalım. Ana inşallah telefon çekiyordur. Telefon burada. Çalıyor.
155 polis merkezi, dinliyoruz sizi.
Polis amcalar, biz şu anda uzay kule yeraltı evin içinde mahsur kaldık. Kurtarın bizi.
Kurtarın bizi polis amcalar. Şu anda yeraltı evin içinde sığınmış bulmaktayız. Her yerimiz tsunami.
Her yeriniz tsunami mi? Bizle dalga mı geçiyorsunuz? Tsunami gerçek olamaz.
Polis amcalar, tsunami gerçek, kurtarın bizi ne olur. Öleceğiz yoksa.
Vallahi öleceğiz polis amcalar. Çıkarın bizi buradan ne olur, bir ekip falan yollayın.
Tamamdır çocuklar, size güveniyoruz. Ben şimdi acil kurtarma ekibini arıyorum. Onlar sizi kurtaracak. Olduğunuz yerde kalın.
Tamamdır polis amca, biz burada kalıyoruz o zaman. Ana oğlum. Şimdi polis amcalar gelecek, bizi kurtaracak. Ana ne yapacağız ki, baksana oksijen bitiyor.
Mama, nefesim daralıyor.
Oğlum benim de nefesim daralıyor. Gel sana gidelim. Yeraltı evimizin içinde oksijenimiz bitti. Şu kapıyı da kapattım. Burası daha iyi.
Mama biz burada durak, kıpırdamayak bir yere.
Tamam, burada duralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tsunami'ye karşı uzay kule yeraltı evimiz gerçekten de dayanıklı bir şekilde hayatta kalmayı başardı. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.